Kimse terörist ilan etmedi. Bırak da millet konuşsun değil mi? Seni sabahtan beri dinliyoruz ya. Ya daha önce dediniz ki Türklerin devleti kurmuştur aslında işte P K K'yı dediniz. Ben de merak ediyorum. Beka Vadisi'nde, Lübnan'da, Suriye'de El Muharabat değil de MİT mi vermiş P K K'nın eğitimini? F K Ö yerine <laughs> gitmiş. MİT mi vermiş bunların eğitimini? Irak'ta bunlar mı beslemiş bunları? Ha, çekiç kuvvet geldiği zaman kim beslemiş bunları? Yapmayın etmeyin. Berkvadan ortada, Serk ve Bun ortada, bunların yayınları ortada. Siz çocuk mu kandırıyorsunuz ya? Daha yeni diyorsunuz ki işte Diyarbakır cezaevinde şöyle böyle oldu. Terörle mücadeleyle terörün çıkışını, kronolojisini karıştırıyorsunuz. doksanlarda yapılanla seksenlerde yapılan bir mi? Örgüt seksende terörizmi arttırdıktan sonra doksanlarda terörle mücadele edilmedi mi? Hepsini geçelim. Daha yeni Ayhan Çarkın dediniz.
Yok, kronolojiyi karıştıran sensin.
Bak Ayhan, Ayhan Çarkın dediniz.
Tabii.
Ayhan Çarkın dediğiniz adam uyuşturucu müptelası bir adamdır. O adam bin kişiyi öldürdüm diyor. Bin kişiyi. Ergenekon kumpaslarında. Bin kişiyi bir tane mezar gösteremiyor savcılara. Bir tane mezar gösteremiyor. Siz çıkmışsınız diyorsunuz ki Ayhan Çarkın işte Pınarcık katliamı. Siz orayı bilmezsiniz, ben bilirim de. Pınarcık katliamındaki çocuğu biz öldürdük. E tamam madem öyle Serk ve bunun o tarihteki yayınında diyor, çıkıp açıp göstereyim size. Biz yaptık diyor. Korucu ailesiydi bunlar, cezalandırdık diyor. Ayhan Çarkın dediğiniz adam H D P'nin, <laughs> B D P o zamanlar H D P değil, mitinglerine çıkıp da ben Öcalan'ı çok severim. İki tane Abdullah sevdim. Biri Abdullah Öcalan, biri Abdullah Çatlı diyen bir adamdır. Allah aşkına Edip Bey, çocuk mu kandırıyorsunuz siz sloganlarla? Ha? Buyur.
Aa, neyse, e, sen eğer diliyorsan, eğer diliyorsan, bunu böylesine bir ortamda değil.
Ben bilemiyorum, cevap verin. on üç bin kişiye yalan konuştunuz burada. on üç bin kişiye yalan konuştunuz.
Yok yok.
Bir uyuşturucu müptelasının, bir uyuşturucu müptelasının iddialarını burada on üç bin kişiye yedirdiniz.
Yani
Cevap versenize. Bu adam doğruyu söylemiştir, yapmıştır desenize. Madem öyle Serk ve bu niye bunu üstlendi? Abdullah Öcalan aptal mıydı? Bunu anlatsanıza. Derin devlet P K K'yı nasıl yaratmış? Bunu anlatsanıza bize burada. Buyurun.
e, <laughs> canım kardeşim, her şey çok açık şekilde. Bu e, e, bu adam tabii ki deli dendi çünkü ifşa etti. Devlet bunu şey etmek için e, nedir? Bunu e, güvenilmez hale sokmak için hakkında bir sürü şey uyduracak. Ama bu, bu devletin Toroslarla, e, faili meçhullerle köy, nice köyler yaktığını bunu herkes biliyor. Kürtler bunu yaşadılar.
Adam, adam Kennedy'yi ben öldürdüm diyor. Devletin deli demesine gerek yok. Edip, Edip Bey, adam gerçekten uyuşturucu müptelası bir insan. Bilinen bir şey. Asıl burada gerçekten kötü olan şey sizin uyuşturucu bağımlısı bir insanı konu, e, kullanmanız siyasi ajandanız için. Benim sorduğum soru şu. Madem Ayhan Çarkın yapmış bunları, değil mi? Serk ve bununla P K K o tarihte Pınarcık katliamını niçin üstlenmiş? Bunu bana cevaplasanız aptal mı bu adamlar?
Bak canım kardeşim, ben sana bazı örnekler verdim. Bu devlet askeriyle, jitemiyle, mitiyle, itiyle binlerce Kürt katletti. Bir sürü Kürt liderlerini katletti suikastlerle. Bunların kaç tanesi sorgulandı, kaç tanesi yargılandı? Mesele bu. Sen devletin eğer böylesine devam ederse elbette şiddeti ortaya çıkarır. Elbette Kürt çocukları, al işte al sana örneğini verdim. Kürtlerin şey olduğu, yoğun olduğu şeyde, bölgelerde belediye başkanlığı kazanmış hepsini bir anda kulağına tuttu attı.
Ya daha geçenlerde ya e, bilinmeyen dil diyor. Türk Hava Yolları beş dil kullanıyor. Beş dil içinde Kürtçe yok. İyi de bu
Bunlar daha yeni söylediğiniz argümanların bir parçası değil Edip Bey. Daha yeni derin devletin Kürtleri terörize etmek için bu örgütü kurduğunu iddia ettiniz. Nedir bunun delilleri? Ve yalan konuştunuz. Ayhan Çarkın konusunda yalan konuştunuz ya.
O zaman o zaman bu devlet dünyanın en yeteneksiz, en ahmak devleti ki bu örgütle kırk yıldır şey ediyor, bitiremiyor. Tam tersi. Bu devlet bunu istiyor. Çünkü onu üreten politika on iki Eylül şeyden önceydi. Yani P K K'nın ilk şeyi bin dokuz yüz seksen üçtü. E, ilk şiddeti. bin dokuz yüz seksen yılından önce.
yetmiş sekizde kurulmuştur da Mao'ya Mao'ya göre yaptıkları eylemler seksen dörttür. Aslında yetmiş sekizde yapmıştır. Bakın Edip Bey, on iki Eylül rejimi Doğu'yu umursamaz bile uzun bir dönem.
Evet. Bak.
Umursamaz bile aşiretleri bırakır. Umurunda değildir. Daha çok batıdaki kendisine göre terörist olan sosyalistlerle uğraşır ilk başta. P K K'yı uzun bir süre iplemez. Turgut Özal gider bunlarla anlaşma yapar. Ateşkes anlaşması yapar. Yani dediniz ya niye devlet mücadele edemiyor? Sizin gibi insanlardan dolayı. Sürekli bunlar daha çıktı işte bunlarla anlaşalım. Adamın öyle bir derdi yok. Öcalan dediğin adam bütün yayınlarında söylüyor. Ben diyor teröristim. Çoluk çocuk öldüreceğiz ki milleti bu şok ve baskı taktiğiyle istediğimizi elde edeceğiz. Kurtarılmış alanlar yaratacağız. Buraları ele geçireceğiz. Herifin yayınları ortada, stratejileri ortada. JITEM'ci dediğiniz adamların da kitapları ortada. Gidin bir Cem Ersever okuyun.
Peki o zaman sana bir şey sorayım.
Araya girebilir miyim? Araya girebilir miyim?
Yok yok bir saniye, bir saniye.
Çok çok kısa.
Bu arkadaş çok güzel. Bir saniye. Sana bir soru sorayım. P K K'yı bırak, geçmişi bırakalım. Şu anda biraz geleceğe bakalım. Çünkü geçmişi...
Ben zaten Aynur Doğan'ı konuşacaktım. Edip Bey bu tartışma değil. İddiaları duyunca geldim yoksa Aynur Doğan'ı konuşacaktım.
Peki. Geleceğe bakalım.
Ahmet biliyor.
Şu anda gelecek olarak ben diyorum ki bir Kürt olarak ben kendim için istediğimi Türk kardeşim için de istiyorum.
Siz Amerikalı mısınız, Kürt müsünüz Edip Bey?
He?
Amerikalı mısınız, Kürt müsünüz?
Ben e, Kürt, Türk ve Amerikalıyım. Çünkü ırk diye bir şeye e, inanmıyorum. Uyduruk bir şey.